Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımda elifelifce bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Tabii ki bu alışveriş videosu kitap alışveriş videosu olacak. Almış olduğum kitapların bazılarını internet satış sitesinden edindim. Bazılarını da kitap evlerinden edindim. Kitapların bazılarını, özellikle internet satış sitesinden aldığım kitapların bazılarını Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte ileriki tarihlerde okuyacağımız kitap listesi çerçevesinde oluşturdum. Uzun süredir de bu kolileri açmak için bekliyorum. Fırsatım olmadı. Ve bantlarını pratiklik olsun diye şöyle açtım. Fakat içlerinden çıkacak kitapların bazılarını hatırlamıyorum. Ben de bu vesileyle hatırlarım diye düşünüyorum. Bu arada günün sonunda yine yorgun bir Elif'le karşılaştığınız için üzgünüm. Fakat gerçekten video çekecek zamanım yok. Bu kolileri de açmadan önce bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizin için de benim için de güzel ve verimli bir video olur. Şimdi ilk olarak İmge Kitabevi'nden almış olduğum kitapları göstereceğim. İmge Kitabevi pandemi süreci boyunca kampanyalar düzenledi. En sonunda 4 al 3 öde şeklinde bir kampanyası mevcuttu. Ben de kitabevine giderek 4 tane kitap edindim bu vesileyle. Takashi Kobayashi'nin Yengeç Gemisi adlı kitabından uyarlanmış bu mangayı aldım. Yordam Kitap'tan çıkan. Japon edebiyatı okumaları yapıyorum ve Japon edebiyatında manganın yeri gerçekten çok fazla. Ve hiç manga okumamıştım şimdiye kadar. Uzun süredir de bir araştırma içerisindeydim. Bir türlü karar veremiyordum. Ve o gün gözden geçirirken bu mangayı alabileceğimi düşündüm. Biriço'nun kitapları Pınar özgün metnini, Yengeç Sepeti'nin gemisinin pardon, özgün metnini okuduktan sonra mangayı okumamı önerdi. Büyük ihtimalle öyle yapacağım. Fakat ilk okuyacağım manga Yengeç Gemisi olacak gibi gözüküyor. İkinci almış olduğum kitap da Coraline. Neil Gaiman'ın Coraline'ini biz çok seviyoruz. Tim Burton'ın sinemaya uyarlanmış şekliyle tanışmıştık kendisiyle. Kızım ve ben çok sevdiğimiz için 2-3 kere seyrettik. Fakat metnini, özgün metnini hiç okumamıştım. Hatta kitaplığımızda bulunduğunu zannettiğim için de zannedersem uzun süredir almasını ötelediğim bir kitap olmuş bilinçsiz bir şekilde. İthaki Yayınlarından çıkan Coraline'i de aldım bu vesileyle. Huxley'in Cesur Yeni Dünyası. Şimdi bu kitabı sık sık görüyordum elbette. Bilim kurgu edebiyatında önemli bir yeri olduğunu biliyordum. Fakat çok göz önünde olduğu için zannedersem bir türlü elim bu kitabı edinip okumaya varmıyordu. Ve geçenlerde hiç farkında olmadan yine İmge Kitabevi'nden aldığım, İmge Yayınlarından çıkan Huxley'in Algı Kapıları adlı kitabını okuduktan sonra yazarının Cesur Yeni Dünya'nın yazarı olduğunu bu vesileyle öğrendim. Hani vardır ya, yazarından daha ön plandadır kitabı. Benim için de bu kitap öyleydi.
Ondan sonra almaya karar verdim. Hatta Fidan Kitap'tan yapmış olduğum alışverişlerden bir tanesinde de bunun devam niteliğinde olan yine İthaki Yayınlarından çıkan Cesur Yeni Dünya Cesaret adlı kitabı da aldım. Bunu okuduktan sonra akabinde onu okumayı da düşünüyorum. İmge kitabından aldığım 3. kitap buydu. İmge Yayınlarından çıkan Emin Zola'nın Hayvanlaşan İnsanı'nı da bu kampanyadan yararlanarak aldım. Emin Zola'yı da çok seviyorum. İmge Kitabevi'nden almış olduğum kitaplar böyleydi. Gelelim Dost Kitabevi'ne. Dost Kitabevi'nden aldığım kitaplar şöyle. Dost Kitabevi'nde de yaklaşık bir yıldır falan indirim standı var ve çok nitelikli güzel kitaplar bulunuyor o standta. Ve ben de açıkçası Dost Kitabevi'ne gittiğimde o standı ziyaret etmeden çıkmıyorum oradan. Ve kitapta alıyorum çoğunlukla. Geçenlerde sınavlarda neler yapmalı ve dünyayı nasıl değiştirmeli? Bertel Oltman'ın Yordam'dan çıkan bu kitabının arka kapağını okudum. Konusu çok ilgimi çekti. Şöyle size de kısaca okumak istiyorum arka kapağı. Sınavların bir matematiği olduğunu biliyor musunuz? Matematiği varsa formüle de edilemez mi? O halde tüm sınavlarda kullanılabilecek bir altın anahtar da bulunabilir. Elinizdeki kitap size bu altın anahtarı sunuyor. Sınav sistemini açıklarını göstererek tanıtıyor ve başarılı olmanızı sağlayacak ipuçlarını veriyor. Kitabı bitirdiğinizde tüm bu tüyoları edinmenin yanı sıra neden bu kadar çok sınava tabi tutulduğumuzu öğrenecek, kapitalist sistemin bütünlüğüne dair fikir edinecek ve sınavların istediğiniz hayatla aranızdaki köprü değil, sadece sopanıza bağlanmış birer havuç olduğunu göreceksiniz şeklinde iddialı bir yazı vardı. Ve ben bu kitabı okumaya başladım. Postitledim de. Şu kadar falan okudum. Yaklaşık bir 40-42 sayfa kadar okudum. Fakat şu anda okumaya ara verdim. Mizahi bir dili var. Dediği gibi sınavla ilgili tiyolar verdiği gibi kapitalist sistemle ilgili de bazı bakış açıları edinmemizi sağlayacak bir okuma gibi gözüküyor. Hem çocuklarım için hem de kendim için bir aydınlanma yaşayacağımı düşünerek almıştım. Umarım en kısa sürede okumasını tamamlarım ve bu aydınlanmaya fırsatım olur. <laughs> Yine Dost Kitabevi'nden Bilgi Yayın Evi'nden çıkan Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı kitabını aldım. Türk Edebiyatı'nın batılı anlamda ilk romanı Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı romanını uzun süredir almak istiyordum. Bir türlü fırsat olmamıştı. O gün standta görünce hemen edinmek istedim.
Söz Vermiş Şarkılar Murathan Mungan'ın böyle özel bir basımla oluşan şiirlerinden oluşan bir kitabı. Bu da çok uygundu açıkçası. Metis'ten çıkan 8 TL'ydi. Murathan Mungan kitapların yanına koyacağım <laughs> şimdilik. Pek şiir okumayı sevmiyorum açıkçası ama böyle bir fırsatı da kaçırmak istemedim. Zamanı gelince okuyacağımı düşünüyorum. İletişim Yayınlarından Kenan Başaran'ın Sivas Kayseri Türkiye'nin en büyük futbol faciası kitabını da açıkçası kızım Nisa'nın futbolla ilgili kitaplarının yanında bulunsun. Yani o külliyatı bu şekilde tamamlamaya çalışıyorum. Futbolla ilgili kitaplar okusun istediğim için aldım. Fakat tabii sosyolojik açıdan da çok önemli bir konuya sahip. Yalnızca futbolla ilgili değil, futbol çerçevesi içerisinde ki şiddeti, çıkmazları tespitini çok güzel yapıldığı bir olaydan, tarihi gerçek bir olaydan yola çıkılarak yapıldığını görünce yine arka kapaktan okuduğum kadarıyla almak istedim. Hatta kendim de okumak istiyorum. Sosyoloji okumaları yapmak istediğim için sürekli. 17 Eylül 1967'de Kayseri'de oynanan Kayserispor Sivasspor 2. Lig maçı futbol tarihimizin en büyük futbol faciasına sahne oldu. Atılan taşlardan ve kapalı kapılar nedeniyle panik ve izdihamdan 43 insan hayatını kaybetti. Yüzlercesi yaralandı. İzleyen günlerde Sivas ve ilçelerinde Kayserilere dönük saldırılar oldu. İzleyen 22 yıl boyunca iki takım hep ayrı gruplarda tutularak sahada karşı karşıya gelmeleri yasaklandı gibi böyle trajik bir olayı <laughs> incelemiş yazar. Benim de merakımı cezbetti dediğim gibi. İş Bankası Yayınlarından almış olduğum kitaplar. İş Bankası Yayınlarına girdiğim zaman yaklaşık 1,5 ay oldu mu bilmiyorum. Bir baktım, yıllardır alışmış olduğum kendi yayınlarından oluşan satış standlarında altın kitapların satıldığını gördüm orta standta. Bu beni çok şaşırttı. Çünkü İş Bankası yayınlarını satıyordu mağazalarında. Ve %40 indirim gibi bir şey söz konusuydu. Tüm kitaplar yoktu ama belli yazarların belli başlı kitapları satıştaydı. Ve %40 olunca oradan 1, 2, 3, 4 tane kitap edindim. O arada da William Shakespeare'in Bahar Noktası çevirisiyle, Can Yücel'in çevirisiyle Bahar Noktası'nı aldım. Görevliye bu eseri bilmediğimi, oyun metnini bilmediğimi, acaba çeviriden dolayı isim değişikliği olup olmayacağını sordum. O da ya ben anlamadım, yok dedi, bu yeni basıldı falan dedi. Tabii ben tembellik edip arka kapağı okusaydım Bu kitabın Bir Yaz Gecesi Rüyası Özdemir Utku'nun çevirisiyle olan <laughs> William Shakespeare eseri olduğunu anlayacaktım ve almayacaktım. Çünkü Can Yücel çevirisiyle bir kitap daha bastı İş Bankası Yayınları. Bir William Shakespeare eseri daha bastı. Onu da almamıştım. Neyse, bir şekilde kitaplığıma bu girdi. Fakat arka kapağını keşke okusaydım, almasaydım da dedim açıkçası. Çünkü ben Can Yücel'in çevirilerinin biraz şiirsel olduğunu düşünüyorum. Ki bu benim fikrim değil. Ama bu fikir çerçevesinde diğer yaptığım okumalarda edindiğim izlenim bu olduğu için. Her neyse, altın kitaplardan aldığım kitaplara geçelim. Miyase Sertbarut'un Ünsüz YouTuber'ın Günlüğünü ve Ünsüz YouTuber'ın Günlüğü Trolleri aldım ve bu ay okudum. Aslında bunlar çocuk kitabı. Miyase Hanım çocuk kitapları yazıyor ve daha önce çocuklarımı almıştım. Onlar da çok severek okumuşlardı. Öyle hatırlıyorum. Ben de ünsüz bir YouTuber olduğum için zannedersem kitapların isimleri beni cezbetti. Okurken de hem ebeveyn olarak hem de birçok konuya farklı gözle bakmama sebep oldukları için çok eğlenerek okuduğum iki tane çocuk kitabı oldu. Ve bundan sonra da sık sık en azından ayda bir çocuk kitabı okumaya niyetlendim. Bakalım bu niyetimi sürdürebilecek miyim? Bir diğer almış olduğum kitap da Stephen King'in Kara Kule serisinden Slasher'ler. Ben şu ana kadar bir tane kitabını okudum ve çok hayran kaldım. Bu yaşa kadar neden Stephen King hiç okumamışım? Gerçekten hayret ettim. Fakat şu anda da Yazma Sanatı adlı kitabını okuyorum. Hem yazmayla ilgili hem de otobiyografik öğeler barındıran bir kitap. Ve bu şekilde bu seriyi okuyarak Stephen King okumalarına devam edecek gibi gözüküyorum. Lord King Ross'un Atatürk'le ilgili yazmış olduğu bu kitapta uzun süredir listemdeydi. Bu vesileyle de bu kitabı da edinmiş oldum. Böylece İş Bankası Yayınları'nın satış mağazasından almış olduğum altın kitaplar da bunlar oldu. Şimdi en küçük kutudan, Egamba'nın kutusundan başlayalım. Elime yapıştı.
Şurada liste var. Egamba'dan almış olduğum liste. Psikolog Şule İzgi Şahin'in Psikodrama ve Edebiyat İz Düşümünde Roman Drama, Kuram ve Uygulama Teknikleri Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız kitaplardan bir tanesi olduğu için almıştım. Yine Ötüken'le birlikte okuyacağımız Alper Akçam'ın Munise adlı kitabını aldım. Abis Yayınlarından çıkmış. Roman Drama'da Nobel Yayınlarından çıkmış olan bir kitap. Diğer kitapları kendi listemden oluşturdum. Dediğim gibi Japon edebiyatı okumayı çok seviyorum. Çevireyim. Ve bu külliyatı kendimce tamamlamaya çalıştığım için Natsume Soseki'nin Jaguar'dan çıkmış Madenci adlı kitabını aldım. Yine bir Japon yazar olan Yoko Tawada'nın Siren Yayınlarından çıkmış Tokyo'nun Son Çocukları adlı kitabı da Egamba'nın satış sitesinden edindim. Hayao Miyazaki ve Isao Takahata filmlerinin Stüdyo Ghibli'nin Kalkedon yayınlarından çıkmış bu iki yönetmen senaristin filmlerin incelemesinden oluşan kitabı aldım. Yakın zamanda Ruhların Kaçışı'nı Alfa yayınlarından çıkmış Hayao Miyazaki'nin senaristliğini ve yönetmenliğini yapmış olduğu animenin inceleme kitabını okumuştum. Ruhların Kaçışı değişik bir tecrübe olmuştu. Pinhan'dan Sosyoloji ve Sosyal Bilimler, Sosyoloji Bilimine Giriş 1, Robert Ezra Park'ın kitabını aldım. Egamba'dan almış olduğum kitaplar böyleydi. Bir diğer kutudaki kitaplardan Kitega'dan, bunları şöyle açmıştım kolaylık olsun diye. Ama hatırladığım kadarıyla bunlar ambalajsız böylece gelmişlerdi. Kitega'nın 3 tane ayrıcı çıkmış şu şekilde. Dostoyevski'nin Can Yayınları'nın klasiklerinden çıkan Uysal Kız'ı daha önce BKM kitaptan sipariş etmiştim ama stokta yok diye göndermemişlerdi. Uzun süredir de Rus klasikleri okumuyorum. İnce olduğu için açıkçası bu kitapta kitaplığımda bulunsun istedim. Okumak istediğim Dostoyevski eserlerinden bir tanesiydi. Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış olan İki Kız Kardeşi aldım. Yine Ötüken'le birlikte Tormesli Lazarillo, yanlış söyledim büyük ihtimalle, Can Yayınlarından çıkan bu kitabı da aldım. Queer 6.45 yayınlarından çıkmış olan bu kitabı da yine Ötüken Kitap Kulübü ile birlikte okuyacağımız için ileriki tarihlerde aldım.
Yapı Kredi Yayınları'ndan Sergen Çirkin'in Güney Sibirya Arkeolojisi ve Şamanizm ile ilgili kitabı da yine Ötüken'le birlikte okuyup üzerine konuşacağımız kitaplardan olduğu için edindim. Oldukça kalın ama çizimleri de bol, şamanizm ile ilgili inceleme kitabı olduğu belli oluyor. Öncesinde pek araştırma yapmadım. Yalnızca listeye uydum. Hepsini sipariş ettim. Bir de Yapı Kredi Yayınları'ndan çıkan Modern Klasikler serisinden İşin Aslı Judith ve Sonrası. Yine Macar bir yazar. Macar edebiyatını da çok seviyorum. Bu kitap da çok ilgimi çekiyordu. Listemdeydi. Bu kitabı da Kidega'dan yapmış olduğum alışveriş vesilesiyle edinmiş oldum. Şimdi şunları şöyle koyayım. Burası biraz kalabalık oldu. Umarım düşüp bir şeyi kırmam. Fidan kitaptan yapmış olduğum alışveriş iki taneydi. Her ne kadar açsam da bir şekilde Fidan kitap böyle bir defter göndermiş. Şimdi <laughs> yapmış olduğum bir hata var. O da Oruç Aruoba'nın Yürüme adlı kitabından iki tane sepete eklediğim için dolayısıyla iki tane geldi. Şu anda elimde iki tane kitap var. Bilmiyorum. Hiç okumadım Oruç Aruoba'yı. Ve ben de bayağı bir kitabı var aslında. Kitap fuarından, Metis Yayınları'nın standından almıştım seri şeklinde. Fakat yürüme ile ilgili okumaları da çok sevdiğim için o setin içerisinde de yürüme kitabı olmadığı için belki sıralama anlamında kendisini okumak için yanlış bir sıralama olabilir ama içimden bir ses bu kitapla başlamamı söyledi. Ve bu nedenle Fidan Kitap'tan yapmış olduğum alışverişte bu kitabı sipariş ettim. Hatta çift sipariş etmişim. Bunda da var bir hayır diyelim. Bu arada bir tane İclal Aydın'ın Kalbim Can Mayısı adlı kitabının tanıtım ayracı çıktı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun da Anamın kitabı, anı kitabını aldım. Otobiyografik olduğunu okumuştum. Kendisiyle ilgili de bu şekilde de okumalar yapmayı düşündüğüm için kitaplığıma ekledim. Zweig'ın Bizans'ın Fethi. Zweig'ın biyografi kitapları çok ünlü.
Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bir tane biyografi kitabı olduğunu öğrenince hemen edinmek istedim ve bir an önce okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Bol bol da fotoğraflar, resimler var kitapta. Bu Everest'ten çıkmış. Diğerlerine iletişim ve Metis'tendi. Shakespeare'in en sevdiği Montaigne denemeleri Alfa Yayınlarından çıkan kitapta uzun süredir listemdeydi. Shakespeare okumalarımda yararlı olacağını düşündüğüm için almıştım. Metis Yayınlarından Müfit Özdeş'in Son Tiryaki adlı kitabını uzun süredir çok istiyorum. Kapağı çok ilgimi çekiyordu. Bilim kurgu olması, mizahi bir dilinin olması ile ilgili bilgiler edindikten sonra bunu listeme eklemiştim. Bunu da Fidan Kitap'tan aldım. En son yapmış olduğum Fidan Kitap alışverişinden kitaplara bakalım şimdi. Bundan defter çıkmadı. Zaten daha önce de Fidan Kitap'tan almış olduğum kitapların arasında kitap belki ilk defa çıktı defter zannedersem. Bundan çıkmadı. Yani %100 çıkıyor diye bir şey yok. Tabii zaten defterler de açıkçası çok kullanışlı değil. Hem açılmaları hem çizgisiz olmaları benim çok tercih edeceğim bir durum değil. Bunu da belirtmek istedim nedense. Murathan Mungan'ın Bir Garip Orhan Veli oyun metni. Murathan Mungan'ın oyun metinlerini de çok sevdiğim için, Orhan Veli'yi de çok sevdiğim için bunu da aldım. Irmak Zileli'nin Son Bakış, iki kitabını okumuştum Irmak Zileli'nin. Everest Yayınlarından çıkan Son Bakış'ta ilgimi çekiyordu. Onu da aldım. Tımaş'tan çıkan Radikal Şıkların Sayımı. Bu da çok ilgimi çeken bir kitap. Şöyle arka kapağından kısaca okumak istiyorum sizlere. Kurgusal ama bir o kadar da gerçek bir hayali İtalya, düşünce ve ifade özgürlüğünün, yoksulluk ve kötü inancın bir işareti haline geldiği, elitlerin ve entelektüellerin halkı kandırma aracı olarak görüldüğü bir dünya. Dayatmacı iktidar alkışlayıcıları, sosyal medya zorbaları, toplumu kutuplaştıran bir cadı avı ve şimdi hedefte entelektüeller var gibi ilginç bir konuya da sahip. Başlık Yayınlarından Bir Sevda Masalı Sibel Demircan. Sibel Hanım'la Instagram'dan takipleşiyoruz. Kitabı da merak ettiğim için aldım. Bu ne şimdi? Evet, bir sürprizle karşılaştık. Hussein Cesur Yeni Dünya. Bu nasıl oldu? Zaten ben almıştım İmge Kitabevi'nden ve Cesur Yeni Dünya Cesareti almaktı niyetim.
Evet, yanlış kitap göndermiş Fidan Kitap. Şimdi ben bunu nasıl iade edeceğim? Yani İthaki Yayınlarından çıktığı için, yazarı ve kitap ismi çok benzediği için böyle bir karışıklık oldu zannedersem. Cesur Yeni Dünya Cesaret yerine ikinci bir <laughs> Cesur Yeni Dünya kitabım daha oldu. Nur topu gibi. Neyse, bir şekilde hallederiz. Ötüken'den çıkan ve uzun süredir almak istediğim klasik Yunan mitolojisi Şefik Can'ın kitabını aldım. Dünya üzerinde hayat başladıktan milyonlarca sene sonra varlıkların en güzeli, en şereflisi, en mükemmeli olan insan yaratıldı şeklinde bir tanıtım yazısı var. Burada da bir harita var. Ama bu harita ters basılmış. Yanlışlıkla mı olmuş bilmiyorum. Ve gelelim en son kalan kitabıma. Bu aslında bir sözlük. Shakespeare'in sözlüğü, Profesör Doktor Özdemir Nutku. Yine Shakespeare okumalarında yararlanacağımı düşündüğüm, hatta çok geç kaldığım aslında bir kaynak. Bunu da bu vesileyle aldım. Böyle son zamanlarda yapmış olduğum kitap alışverişleri bunlardı. Videomu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz bunu sabitlemek için beğen tuşuna <laughs> basmayı unutmayın. Beğenme değil, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz ve bundan sonra benden gelecek videoların bildirimlerini almak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.